This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Evet, canı yok, canı yok.
Lan H S yedim öyle ya.
Düştü.
Oraya görüşüm yok ağaçlardan.
Benim var.
Burak abi. Burak abi kafasına vursana, sabit bakıyor. Of ya.
Tamam.
Tamam, turbo basmadan ben ha burada fişek atabiliriz aslında ya.
Şu önüm önümüze atalım mı?
Tam salla burada fişi.
Salla salla burada turbo atalım.
Çağıracağız abi. Bende fişek yok.
Tamam. Ben de e, ben de yeşil fişek çağırayım o zaman. Sen kırmızıyı çağır. Yeşili fırlat.
Tamam, artını atsana abi bana.
Ben benzin söyleyeyim mi?
Gel.
Bir tane söylesen yeter abi. Ee, bana para lazım biraz da.
Gel. Oy, çatıya söylemişim ya. Ay.
At abi.
Kırmam lazım. Araba.
Araç mı geliyor?
Araba.
Evet, canı yok, canı yok. Vurun, canı yok onların.
Bunu tutturamadım ya. Lastik patladı.
Lan H S yedim öyle ya.
Düştü.
Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor.
Araç geliyor.
Şeye git. Durma orada.
Hasar yedim.
Durdu mu?
Abi birbirlerine girdiler iki ekip. M iki yüzler falan uçuşuyor. Sen bize gel abi direkt.
Geliyorum.
Abi kilit çal Burak abi. Burak abi kilit çal.
Gördüm gördüm onu.
<laughs> Abi drop'ta M K var.
Nerede?
Gittiler, birbirleriyle çatışıyorlar şu an ileride.
M K mı var?
Kamuflaj çekeyim diye.
Sıkan var.
Tarlan ateş eden var.
Tepede. Araç geliyor.
Oy.
Ne olduğunu anlayabildiğiniz zaman bana haber edin.
Git git o sarı yap.
Önümüzde biri koşuyor. Biri koşuyor Burak abi.
Gördüm.
Bot.
Nereden girecek? Kapının önüne çektim.
Ben direkt arabaya çekecek ben.
Araba var şeyin içinde.
Araç.
Araba. Oğlum burada da hiç coverlık yer yok lan.
Bir gelsin bir kapı.
Hop sıkan var.
Onu karşı.
Karşı neresi kanka?
Çatı. İşaretlediğim yerin çatı.
Benden ses gelirse söyleyin.
Oğlum niye ses çıkartmıyorsunuz la? Ben dedim internet mi gitti anasını satayım. Diğer internete geçtim ya.
Ben konuşmayayım.
Mobil veri. Bak mobil veri de öyle yapma işte. Ama iyi süper baksa öyle yapma. Ben anlamadım. Yapsam mı ya? Ama işte balkonu aç.
Kulübe tarafında adam mı var?
Yok abi şeyde var, mavide.
Öyle yapsam.
O yan var.
Sağda var bir de. Oraya görüşüm yok ağaçlardan.
Benim var.
Uf. Oraya oynayabiliriz aslında.
Aa adam ağaca gelmiş.
Ben, beni supportlayın.
Burak abi. Burak abi kafasına vursana, sabit bakıyor.
Bana bir bakınsanıza.
Araç geliyor, araç geliyor.
Araba geliyor, araba geliyor.
Sağ.
Emre sendeyim.
Emre abi.
Bana bak kanka. Bana bakmanız lazım. Kill geldi mi senin kill?
Fark etmedim ki inan ki. Aa gördüm gördüm adam var orada.
Adam şurada. Bomba at abi istersen.
Teksin. Umut.
Tamam. iki var orada.
Emre geldim.
Canı az.
Bin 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 Emre bin.
Aldım ultisini.
Emre sal bin. Emre.
Geldim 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 geldim.
Benim beş elli altım çok çok azaldı.
Devam et. Ulan kaldırmış, yetişemedim ki ya.
Sıkıntı yok.
Benim beş elli altım yüz seksen tane kaldı.
yedi altmış iki buldum beş elli altı.
Aa önümüz. Abi kulübeye gitsene sen Burak abi.
Abi. Oyna şu alt kulübeye.
Oynayın abi siz. Ben buraya çıkartacağım. Buraya çıkartmayacağım. Oynayın garanti bir kişi.
Bırak şu ağaçta bot kanka. Vurursun onu.
Ya abi kafayı yiyeceğim. İmleç adamın kafasında duruyor. Milimlik oynatıyor mu? Ne yapıyorum ya?
Adam var şurada.
Olabilir milimlik.
Çektim kilini. Ee, adamlar gelecek şimdi buradan.
Sıkıntı yok. Mermi yedim. Sarıdan yedim bu arada.
Tutabildiğim kadar tutacağım.
Benim kilimi çektin.
Yok kanka. Adam yataydı yanımızda. Seninki hala da aynı yerde duruyor galiba ya. Onu vurdun mu sen?
Artık gerek yok. Emre açıklasın.
Tamam geldi asisti. Tamam kanka.
Aa!
Sakin. Tamam beni bırak.
Yapma.
Beni bırak.
Kaç.
Vurdular onu.
Vurdular onu.
Oyna.
Alanı öleceğim ben abi. Abi adamlar geliyor açıktan.
Bitti.
Hadi. Gireceğim. Alana girdim abi.
Onu arkam kaldı lan. Kanka son bir kaldı galiba. Üç kişi vurdum ben.
Kanka bir saniye.
Canını bas abi.
Bakmaya çalışıyorum. Aha gördüm. Ha burada.
Umun
Beni çekti.
Son bir kaldı galiba.
Vur abi kafasına. Açsana abi, alana doğru gitsene.
ya üç seviye ya.
Hadi. Tamam, çok iyi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Alan dışı bu arada.
Emre abi canın kaç senin?
yirmi beş.
yirmi beş. Seni
Bakıyorum ben.
Emre'yi alamam.
tutamaz.
Emre'yi alma ihtimalim sıfır.
Ben bakıyorum bakıyorum.
Uf, Emre, Emre abinin yeri çok iyi.
Aha geliyor, bana doğru geliyor. Dur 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 dur. Benim önümdeki kayada. Vurdun. Aha kilimi çekti ipne.
Akilleri çalıyor.
Ya bak vurdu ile killerimi ya.
Emre abinin kayasında hemen.
Ağzına.
Emre abinin kayasında.
Bir dakika bir saniye sakin.
Sağda abi. Aa sen alan dışısın Emre abi.
Ben alan dışıyım benim olduğum yer.
Ne yapıyor lan onlar? Son iki mi?
O bir kişi ya. Bir kişi o.
Ee, bir kişi öbürleri nerede?
Ayakta. Diğeri baygın herhalde, Emre abinin baygını.
Öbürünü ben baydım. Ben baydım.
Ya da sağda bir yerde yatıyor.
Yok yok ha bak.
Aa son bir.
Onun baygını buydu. Ben onu baydım.
Tamam çok iyi bu arada.
Aldın abi, oyun sende. Bombalarını harcama.
Nereye atacağım?
Efsane.
Ağzına sıçtım çocuğu ya.
Mal fark etmedi abi.
Hep çekti killerimi ya.
Birebir kaldığını fark etmedi.
She sold my new blue jeans.